Başörtüsüyle ilgili iki tane ayet göstereceğim. Bir tanesi Nur otuz bir tabii ki de. Burada örtüleriyle göğüslerini örtsünler diyor. Örtü kelimesi hangisi? Bir humurihinne. Bu humur kelimesini başörtüsü diyorlar. Köküne bakalım ne olarak gelmiş bize. Şarap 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 diye çevirmişler. Nur otuz bire gelince ne hikmetse örtü demişler aynı kelimeye.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Önce kendinle çeliştiğin bir yeri söyleyeceğim. Sonra bu mevzuyu açıklayacağım. Sen itiraz ederken diyordun ki Allah'ın hazine, kelime hazinesinden kelimeler mi tükendi ki Allah bir kelimeye birçok mana veriyor ki Kur'an-ı Kerim hammalun zü vucuhtur. Çok manayı ihtiva eden bir zenginliğe sahiptir. Burada bunu diyorsun, sonra diyorsun ki hamır, ki hamır demiyorsun, hamır diyorsun. Hamır kırmızı demektir. Hamır, ha ile söylenir. Hamır dediğinde şarap olmuş olur. Bu cehaletini de sana bildirmek isterim. Diyorsun ki hamır, şarap, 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 şarap. Ne hikmetse Nur suresinde başörtüsü olmuş, sonra şarap diyorsun. Burada kendinle çelişmiş oluyorsun. Gördün mü? Allah Azze ve Celle aynı kelimeyle iki farklı manayı isterse murad edebiliyormuş. Artık bunu delil olarak kullanma hakkına sahip değilsin. Çünkü kendini burada çürütmüş oldun. Şimdi gelelim bu ayete, senin verdiğin yorumla nasıl bir mana çıkıyor? Eğer hamrı burada da şarap olarak alırsan Allah Azze ve Celle şöyle demiş oluyor. Göğüslerini şarapla örtsünler. Dalga mı geçiyorsun ya? Sen ateistsin de bunu mu gizlemeye çalışıyorsun? Haşa ve kella ki böyle çirkin bir manaya sebebiyet veriyorsun. Şu manayı ateistler bile vermez. Hamr kelimesi aklı örten şey anlamına geldiğinden dolayı içkiler için kullanılan bir ifade olup normalde başı örten şey demektir. Arapça bir kelimede Arapça gramerine bakılır. Bu gramere baktığında hamır başı örten, kadınların kendisiyle başlarını örttüğü şey olarak geçmektedir. Diyorsun ki niye içinde baş kelimesi yok? Yahu biz tülbent derken baş tülbenti mi diyoruz? Yazma derken baş yazması mı diyoruz? Eşarp derken baş eşarbı mı diyoruz? Eşarbın baş kelimesi kullanılmadan da başa örtülen şey olduğu veya yazmanın veya tülbentin baş kelimeleri kullanılmadan da başı örten şey olduğu anlaşılır ve açık değil mi? Sen bunu anlamıyorsan bu senin problemin. Yeryüzündeki bütün herkes bunu anlıyor. Sadece hadisleri inkar edebilmek için azami derecede çaba sarf eden sizler anlamıyorsunuz. Bu da sizin probleminiz. Madem ki çorap değil de ayağa giyilen çorap demiyorsunuz, bunu da deme hakkına ve itiraz etme hakkına sahip değilsiniz. Ve yine sen Kur'an'ın hammalun zü vücuh olma vasfına söz söyleme hakkına sahip değilsin. Çünkü bu videoda güya başörtüsü olmadığını ispat edeceğim derken kendi ayaklarına sıkmışsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.